Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizleri çıkma ihtimali o kadar çok olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Karnaval kampanyası hakkında bilgiler vereceğim ve Karnaval kampanyasıyla beraber 3.3.0 güncellemesi olan 4. sezon güncellemesi hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni kartlar eklenmiş. Bunlar mesela arka planda gördüğünüz Cordoba. Ondan sonra Romario'nun yeni kartı. <clears throat> 102 derecesine kadar yükselen Brezilyalı epik kartı. Ondan sonra Owen'ın 102 derecesine kadar yükselen epik kartı, max seviyesini, boss'lu seviyesini görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu da bildiğiniz üzere oyuna epik olarak eklenmiştir. Gururumuz olarak, ilk Türk epik olarak çok sevindik. 102 derecesindeki Carlos'u da görüyorsunuz. 102 derecesindeki defansif orta sahası Makalele'yi de görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 102 derecesindeki kanat isim Junior Neymar'da görüyorsunuz arkadaşlar. Onun da bedava bir şekilde gelebilme olasılığı var. Şimdi onlara da değineceğiz. Pusuda kalın derim. Baggio hakkında arkadaşlar bir bilgilendirmemiz zaten gelmişti. 102 derecesine kadar yükseliyor. 102 derecesine kadar yükselen Scholes'u görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar katıl kısmından 2,5 TL'ye, 5 TL'ye, 10 TL'ye bizlere destekte bulunan kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Süper Chat'ten, Süper Strike kısmından da bizlere destekli olan kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Cansınız, kralsınız, iyi ki varsınız. Ahmet Aslan Türk kardeşimize de çok teşekkür ederim. Mehmet Avcı kardeşimize, Arda kardeşimize çok teşekkür ederim. Cansınız, kralsınız, iyi ki varsınız. Şimdi Big Time olarak Milan'dan Rafael Leao da var. Arkadaşlar sizler de böyle destekte bulunursanız bir sonraki videolarımızda sizlerin de isminizi söylerim tabii ki de. Edget Crossing olarak da arkadaşlar görüyorsunuz. Ha bu arada arkadaşlar şunu söylemek gerekiyor. Karnaval kampanyası büyük ihtimalle güncellemeyle beraber gelebilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar Şubat'ın 16'sında bakın Şubat'ın 23'üne kadar başlamış bitmiş ve bu karnaval kampanyası gelecek. Bakın gelecek. Şimdi Şubat'ın 16'sında başlamış, Şubat'ın 23'ünde sona ermiş.
2023 yılındayken demek ki ne oluyor? Güncelleme geliyor. Yani önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde arkadaşlar bedava bir şekilde oyuncular gelecek ve bedava bir şekilde Neymar da bunların içerisinde yer almasını bekliyoruz. Ronaldinho, Gaucho'yu bekliyoruz. Roberto Carlos'u, Zico'yu bekliyoruz. Gacho, Gacho. Abi Ronaldinho Gacho. Mükemmel. Brezilya başta olmak üzere Neymar şu anda büyük performans sergiliyor. Şu an güneşten şöyle yapsak. Bence böyle tam güneş var arkamızda. O güneşi bir gittiremedim. Yani böyle bir etkinliğin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ama yani şu durumda da Brezilya'dan Ronaldinho da verilebilir. %100 Neymar da verilebilir. Karnaval kampanyasında yani büyük etkinlikler konuşulacak arkadaşlar. Çin yıl dönümü kampanyasında, Karnaval kampanyasında bekleyip göreceğiz diyorum. Login kampanyalar vesaire olacaktır. Ha şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Ben Romario'dan, Owen'dan daha çok arkadaşlar, Owen da çok güzel tabi. Onlardan daha çok Hakan Çalhanoğlu'nun Türk olarak gelmesi ve Hacı gibi bu isimlerin, bakın Galatasaray'dan Hacı'yı, Beşiktaş'tan Sergen Yalçın'ı, ondan sonra Beşiktaş'tan Quaresma'yı, ondan sonra Fener'den Carlos'u, Fener'den arkadaşlar Van Persie'yi bekliyoruz abi. Gelmesini en çok istediğimiz oyuncuları söylemiş olduk zaten. Nani o taklatan gol sevinciyle beraber gelirse harika olmaz mı? Abi şu güneşe gıcık kaptım ya. Şu arkamdaki duvarla dövüşen Samet Aydoğan. <laughs> 3.3 sürümüyle beraber gelecek olan etkinliklerimiz arkadaşlar bu şekildeydi. Hemen şöyle bir özet geçtiğimizde yeni gelen oyuncular, yeni gelen epikler çok sevindirdi açıkçası. Gelsin abi, bolluk, bereketlik güzeldir. Konami tarafından da bir sürü ortak kanışması var yani global olarak kendi takımıyla beraber, yani nasıl söyleyeyim, Santos'la, ondan sonra Napoli ile, Barcelona'yla, bakın büyük takımlar, Barcelona takımıyla bir ortak kanışması demek ne demek yani. Ondan sonra Borussia Dortmund'la yok da Bayern Münih'le, Ya Flamengo ile falan var. Çok büyük takımlarla ortak konuşmaları var Konami'nin şirket olarak. Onun için yani kampanyayı da değindirmesi lazım. Bakın orada resmi açıklama gördüğünüz ayın 16'sı ve 23 Aralık'ı diyor. Bakalım bekleyip göreceğiz diyor. Yani Şubat'ın 16'sı ve Şubat'ın 23 Aralık'ında bir giriş kampanyası falan diyorlar. Bakalım. Karnaval kampanyasında şu anlık Ronaldinho, Zico, Roberto Carlos var ama ben Neymar'da olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Neymar'ın da kartı epik olarak kartı eklendi bildiğiniz üzere güncelleme ile beraber. Yani Neymar kartı da büyük ihtimalle oyuna eklendiği için arkadaşlar bedava bir şekilde gelebilir. Ama şimdi Santos kartı da bedava bir şekilde dağıtıldı. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. Neymar mı yoksa Junior mı? Gacho mu? Gacho mu yoksa Junior Neymar mı? Bekleyip göreceğiz diyorum. Vinicius Junior mı? Neymar Junior mu? Romario Neymar Cafu. Bakın böyle bir üçlü de olabilir. Romario'yu da çok seviyorum. Santrafor'da güzel performans sergiliyor. Bakalım. Şöyle arkadaşlar şunu da belirteyim. Brezilya'dan arkadaşlar Kaka gibi, Ronaldinho gibi bu isimler de tabii çok söyleniyor ama Zico da olabilir. Neden olmasın yani. Login bonus olarak da bir 700 futbol paralı bir giriş kampanyasının tabii ki de söz konusu olacağını düşünüyoruz açıkçası. Konami tarafından da böyle etkinlikler, yani bu etkinliklere tarzından açıklamalar geliyor. Ben de bunu sizlerle belirtmek istedim açıkçası. Oyuncularımız da aşağı yukarı bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadar da anlamadığınız noktalar, sıkıntı yaşadığınız noktalar olursa yorumlar kısmında belirten. Şöyle bir özet geçtiğimizde oyuncularımız, eklenen isimler bu kadar. Epic Hakan Çalhanoğlu da eklendi ama onun görseli şu anlık çıkmadı. Onun görseli çalışma aşamasındayım. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bakın birleşik bir şekilde Samet Aydoğan YT. Bakın Samet Aydoğan YT TikTok hesabımız arkadaşlar. Takip etmediyseniz edebilirsiniz. 1000 takipçi ulaştığımızda oradan da canlı yayınlara başlayacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi videomuz da buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.